Bakın bakalım şimdi size ne göstereceğim. Dün tavuğumuz gurka yattı resmi olarak. Birkaç günden beri yatıyordu. Artık dün yerini değiştirdim. Ve bakın burası bizim güvercin kümesi. Böyle boş bir yerimiz vardı. Orayı ayarladık ve bu sakallı kızımız Amerikano tavuğu muhtemelen Hint kırımı da olsa gerektir. Çünkü çok sık gurka yatıyor. Bundan bir buçuk ay kadar falan önce gurka yatmıştı. Şimdi ikinci gurkuna yattı. Bayağı bir yumurta yaptı. Altına on beş tane Sussex yumurtası koyduk. Gördüğünüz üzere bütün yumurtaları kapatmış gözüküyor. Evet, hadi bakalım. Gazan mübarek olsun. yirmi bir gün sonra bu yumurtalardan civciv bekliyoruz senden. Tamam mı? Hadi bakalım. Kolay gelsin. Çocuğum bak, burada suyum var, yemim var. Arada bir kalkar, ihtiyacını giderirsin. Ondan sonra gelir oraya yatarsın. Tamam mı çocuğum? Güvercinler, siz de tavukla iyi geçinin. Bunlar bizim güvercin yavruları. Burada yumurtalar. Burada yine yavrular var. Burası maşallah üretimhane diyelim. Bu üretimhanede, güvercin üretimhanesinde bir de civciv üreteceğiz inşallah bu tavuğumuz aracılığıyla.